Yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan, aksiyon dolu olacağını ümit ettiğimiz yepyeni bir Rainbow Six Siege videosundan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar bayanlar ve baylar, sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Turuncu takım mavi takıma karşı. İnanmazsınız ama öyle. Ne yapalım? Hep bu oyunda turuncuların mavi, mavilerin de turuncularla bir derdi var biliyorsunuz. Pekala, Mira'yı almıyorum. Mira'yı zaten başkası aldı. Mira'yı aldığımda nedense olay oluyor. Mira'yı çok alıyormuşum. Seviyorum. Ne yapayım? Seviyorum yani. Valkyrie, Mira, Caveira, Jäger ve Rook. Bu takım savunur. Bu takım önce savunur bölgesini, sonra bölgeyi almak için saldırır. Savunur, saldırır. Hafta sonuna sizleri ve bizleri zaferle uğurlar. Ben bu takıma güveniyorum. Zumizum, Shadez, Mugiwara, Kuri, Curry Sauce, Curry Sauce, pardon, Curry Sauce No Go üç nickli arkadaşımız ve bendeniz. Bugün zafer yaşatmak için buradayız. Haydi bakalım. Mira'yı seviyorum. Ne yapayım? Atayım mı? Ne yapayım yani? Oynamak istiyorum. <laughs> Şaka bir yana, farklı operatörlerle oynamaya gayret göstereceğim. Haydi başlayalım. Sınır haritasındayız. Zamanında Blackbeard ve Valkyrie'nin ilk çıktığı dönemde gelen haritaydı bu harita.
Secure the room. Protect the biohazard container.
Bakalım şimdi neler olacak. Şimdi Reinforce here please. Burayı reinforceladık bir.
Op four drone located the biohazard container.
Burayı reinforceladık iki.
Camera activated.
Şuraya attık. Şuradan şunu vurduk. Geldik, içliğimizi giydik. İçimizi ısıttık çok şükür.
Ten seconds left.
Mira. Mira. Window here.
Five seconds and counting.
I, no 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 no. Okay.
Op four drone has located the biohazard container.
Yanlış reinforcelamışsınız.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Door secure!
Yanlış reinforcelamışsınız. Ya keşke bari şurayı reinforcelamasaydınız. Pıtır pıtır indirirdik şuradan adamları ya. Tüh. O çok kötü olmuş. Teh. Neyse. Sağlık olsun.
New feed out.
Arkadaşlar fuse geldi. Fuse geldi. Aman diyeyim. Allah canını almasın. Nereye açtı gitti ya. Fuse var. Aman dikkatli.
Şuradaki cam açık, dikkatli olun aman diyeyim. Tüyler yine diken diken oldu. Kardeşim camı öyle bir yere koydun ki. Şurada Thatcher ve Fuse var. Da. Tamam, Fuse'un şeyleri bitti, zımbırıkları bitti. Hayda, köri sosluyu da yediler. Kör olası Thatcher, Thatcher,
Aşağıda eş kesiyor kapıyı, haberin olsun. O büyük kapıyı.
Thatcher, Thatcher. Ulan eş. Tam yerini açtın. Allah canını almasın. Zumi ölme.
Down to fifteen seconds. ten seconds left.
Bir kapıda.
Woohoo!
Your access to the biohazard container.
Eş gitti.
Friendly, last operator standing.
Thatcher var. Mira aynasında Thatcher.
Five seconds to go.
Mira aynasına Thatcher. Gönderdim.
Op four, last operator standing.
Abi tam emin olmadan gitme. İnci solda.
Woohoo!
Fire. Op four failed their
Bir an C dördüm olduğunu unutmuşum ya. <laughs> Sonradan fark ettim onu. Eyvallah. Haydi bakalım. Güzel başladık. Devam.
Şimdi madem Ash bizi az önce üzdü, biz de Ash'le girelim. Çok fazla oynadığım bir karakter değil Ash. Hani e, çok severim. Her zaman demişimdir. Ne yapacağı belli olmaz bir karakterdir. Sezon finali gibi kadındır derim. Hani şok yara etkisi yaratır. İzlersin, izlersin, izlersin. Ya ne biçim iş lan bu dersin. Ama sana sezon finalinde öyle bir şey yapan diziler vardır. Haydi işte bir üç ay yaz boyunca bekle, nasıl bekleyeceğiz dersin. O etkiyi yaratacak bir kadındır Ash. Şimdi biz o etkiyi yaratabilmek için, oluşturabilmek için düşmana saldıracağız Ash'le birlikte. Ama yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Bakacağız. Ash konusunda çok ee, şey değilim.
Locate the biohazard container.
Come on go.
Good work. The biohazard container has been located.
Sıkma. Sıkma işte. Onu oradan sıkma yani. Sıkma onu. Niye sıktın ki? Pekala. Ace slash I Q.
Ten seconds to go.
on saniye.
Five seconds.
beş saniye. Son adamları kim acaba? Mira mı ki?
Biohazard container located.
Hadi yapalım şu iş çocuklar.
Location.
Nedense kurşun benim kafamın üstünden geçmiş gibi hissettim. Bir an için. Bir an için ümitlendim. Belki headshot yersin diye. Hmm.
El bombası atma.
Ya şuradan gelen olmasın lütfen. Onun ensesi kafası değil mi kardeşim? O nasıl ölmez ya? Oo Volki. Ha, hayır hayır. El bombam var sandım bir an ya.
Hostile activity. Stop securing the container. Hostile activity. Neutralize the threat. Secure the room. Protect the biohazard.
Aşağı atladı biri.
Op four last stop standing.
Aşağı atladı o aşağı. Uhu!
Four neutralized.
Sen nereye geliyorsun Caveira? Nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun sen? Bu arada eşimin silahının skini de güzeldir yani. Onu da söyleyeyim. Alevli malevli böyle. Onun içindeki ateşi ortaya çıkaracak güzelliktedir. Peki. Ben oylamayı bilmiyorum. Ben oylamayı bilmiyorum demeyeyim. Ben oylamıyorum çünkü haritadaki yerleri bilmiyorum genel olarak. Ama Tellers denmiş. İlk oyu verene destek çıkarım. Hani tamam o abi biliyor derim. Onun arkasından bir giderim yani. Baktık kaybediyoruz. O abinin ellerinden öpeyim derim. Mira, Bandit, Caveira, Jäger ve Rook ile üç sıfıra getirip ortamı neşelendirmek, keyiflendirmek isteriz. Hadi bakalım. iki sıfır öndeyiz. Bakalım neler olacak. Kim bilir, kim bilir, kim bilir, kim bilir. Nararararam, nararararam, narararara, kim bilir.
We need to protect the biohazard container.
Hay.
Secure the room.
İçliklerimizi alalım çocuklar.
Op four drone located the biohazard container.
Ya arkadaş o kadar adamı git kafasından vur. Şu drone'u vur ama ya, kafa yiyorum. Adamı delirtirsin ya. Tamam, sıkmıyorum ben daha fazla. Biraz daha sıkmaya devam edersem arkadaşlarıma zarar vermeye başlayacağım.
Five seconds left.
Şurayı reinforcelayalım.
Protect the biohazard container at all costs.
Az önce ayağına sıktığım arkadaşımdan, sıktığım arkadaşımdan özür dilerim. Çok özür dilerim. Çıp çıp çup bam.
Time to redecorate.
Arkadaşlar fuse geliyor. Aman diyeyim fuse yedirmeyelim içeri.
Reinforce yok.
Zumi zoom zumi zoom zumi zoom bam.
Ay olmadı. O hiç hesapta yoktu. Ay atamadım. Basamadım. O Thatcher'a da sıkmıştım ben ya. O Thatcher'ı yaralayan benim aslında. Allah. Thatcher dışarıda sağda yerde yatıyor. Shades. Az önce baktığın yer var ya. Hı, eyvallah. Kafa salladıysa tamam.
Op four is securing the biohazard container. Intervene immediately. Prevent further access to the biohazard container.
Ama benim adım bal böceği. Lay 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 lay.
Biohazard container securing paused.
Ama benim adım bal böceği.
Take out the hostiles.
Ama benim adım Shades, çılgınsın.
Secure the container.
Hadi be.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Op four, last operator standing. You have been spotted. One friendly operator remaining.
Thatcher'ın canı çok az. Hadi. Güzel açı. Güzel açı. Yavaş yavaş girecektir oradan.
fifteen seconds. Op four is securing the biohazard container.
Evet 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 evet.
Stop the hostiles from securing the biohazard container. ten seconds left. Five seconds left. Protect the biohazard container.
Çok iyi be. Woohoo! İnanılmazsınız takım. Takım inanılmazsınız. İnanılmazsınız takım. Bam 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 bam. Bam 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 dercesine sıktı orada. Ellerinize sağlık. Hafta sonuna zaferle gideceğiz demiştik ya. Hafta sonuna zaferle gideceğiz demiştik. Buna inanıyorum. üç sıfırdan vermeyiz herhalde. Haydi sakal dayanışmasıyla şu işi bitirelim. Bu arada bu arada yeni silahımızla üzmeye devam ediyoruz. I Q, Ash, Twitch, Çakal ve Blackbeard. Haydi çocuklar. Pardon, kulaklarınıza zarar verdiysem. Sakallı.
I Q'ya bak. Baba, bakışa bak bak. Allah'ım Allah'ım. Elem terefiş kem gözlere şiş ya. O nasıl bir bakış? <laughs> Eskiden, eskiden çok yaparlardı ya.
To locate the biohazard container.
Babaannem çok yapardı. Elem terefiş kem gözlere şiş. Allah rahmet eylesin. Böyle tükürürdü insanın yüzüne. <laughs> Hani ben sırf tükürmek için onu söylediğini falan düşünürdüm bir yerden sonra. Torunum gel. Niye yaptın? Hani elem terefiş kem gözlere şiş hani derdi. Babaanneciğim derdi. Değişik bir kadındı. Allah rahmet eylesin. Hoppa.
Ten seconds.
Şimdi ölümlü dünya dostlar. Hani bu şüphesiz. Bunun önüne geçemeyiz yani.
Insertion in five seconds.
Yani, yani ölümlü dünya. Biliyoruz.
Location of biohazard container unknown.
Hani
Clear to engage.
Rabbim ölmüşlerimizin ruhuna versin, bizim ruhunu beslesin bizim dualarımızla. Var mı lan buradan görüp?
Kaptan burada oyalıyorum, gelseniz.
Yok, buradan inmeyeceğim.
You have found the biohazard container. Proceed to its location.
Geliyorum Şades. Hmm, bizimle aynı yer değil mi?
Sana canı elliden düşük.
Hostile activity. Neutralize the threat. Secure the room. Protect the bio container. Op four last operator standing.
Çok iyisiniz be.
Op four eliminated. Friendly success.
Sakallıyla biz dayanışma yapmadan takımımız zaten üzdü. Ellerinize sağlık çocuklar. Ellerinize sağlık. dört sıfır Flawless Victory. Daha ne olsun. Takım güzeldi. Biz güzeldik. Daha ne olsun. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler dostlarım. Rainbow Six Siege videolarımız bu aksiyonla, bu zaferle kaldığı yerden devam edecek. altı iki bir ile oynamışız. Takıma katkı sağladığımı düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Şimdiden zafer dolu, mutluluk ve güzel bir hafta sonunuz olsun. Hoşçakalın. En azından bu zaferin verdiği mutluluk kadar güzel bir hafta sonunuz olsun. Bay bay.